Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün Berrayla bu nedir oyunu oynayacağız. Bakalım önündeki tabaklardan kaç tanesini bilecek. Ee, ilk tabağın tatsın, başlayalım.
Burada.
Tuz.
Doğru. Şimdi diğer burada.
Nerede ya?
Heh.
Anlayamadıysan ye.
Sucuk.
Doğru.
Hı.
Al biraz şey iste. Tatlar karışmasın, suyunu iç.
Nerede?
Şimdi onun tadına bak.
Karabiber.
Evet, suyunu geç.
Doğru.
Ağzın yandıysa.
Al biraz suyunu iç.
Nerede?
Ben getiriyorum. Hı. Hayır hayır. Burada.
Eğer anlayamadıysan kokla.
Hamur.
Doğru. Şimdi diğerine geç.
Değil mi acaba?
Tadına bak.
Ya bu ne ya?
Tadına bak.
Tadına bak anlayamadıysan. Çoklu ye.
Tadına bak. İyice bir tadına bak.
İyice Berra.
Çok al eline öyle.
İyice bakıyorum da çok yanıyor ağzım.
Su içecek misin?
Ya.
Al su iç biraz.
Ne ki ya?
Biraz böyle bol al eline.
Bilmiyoruz, böyle bol al eline. Bol bol, çok çok.
Hadi Berra bul.
Kepçak.
Doğru.
Doğru.
Evet, aferin sana.
Ver gözünü açalım arkadaşlar, güle güle de.
Gözüm peki şimdi açayım mı?
Aç.
Aç.
Ee, umarım çok beğenmişsinizdir güle güle. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. Güle güle.